Sen dönüyor.
Mevlam şirinlik gösteren ayrılık, eşim ayrılık.
Yeni geldim ananızdan diyecek.
Ondan sonra o da olsun.
Elimi soktum astara, elimi kesti testere.
Soktum elimi kesti destere.
Mevlam şirinlik göstere ayrılık, eşim ayrılık.
Mevlam şirinlik gösteren ayrılık, eşim ayrı.
Çattılar çatma taşını, vurdular düğün aşını.
Çatma taşını, vurdular düğün aşını.
Çağırın bu kızın babasını ayrılık, eş ayrılık.
Bu kızın babasını ayrılık, eşim
Peygamber canına Muhammed'e selam. Sallallahu aleyhi. Peygamber canına Muhammed.
Ağlama.
Ağlamazlar mı?
Yok, fazla ağlama.
Anası ağlasın.
Bir resim çekelim mi teyze?
Çek.
Canım.
Çok kimse ağlamaz.
Yüce dağ başında da kar benim deli. Gezmesi her yerde ciğer delik deli. Zaten ben olmuşum da yavrum yaralı geyik. Bir de sen vurup da salma dağlara beni. Kırk bir felekte sana döktüm neyledi. Kestim ilkini de parelerim.